Erteledim zamanı, orada takılı kaldı. Erteledim zamanı, bir yerde takılı kaldı. Tüm sevgilerim oraya aktı. Erteledim zamanı çünkü kırgınlıklarım oldu. Yeniden seveyim dedim yeni aşklara. Yeni zamanlarım olsun istedim. Erteledim zamanı seve seve. Orada askıya aldım onu. Zamansızlıklar benim oldu. Erteledim zamanı. Fesatlıkları görmeyeyim diye. Koşullu ilişkilere girmeyeyim diye. Erteledim zamanı. İyi de oldu. Buradayım işte. Zamansızlığın mekanında. Çocuk gibi it egoyla bakıyorum hayata şimdi. Erteledim zamanı. İnat ettim tüm atık benliklerime. Seviyesizlik kokan dikenli gül bahçelerine. Hoşuma da gitti. Görememek vardı sevilenleri, ertelenmeyen hayatların içinde. Duyumsamamak vardı, dokunamamak. Salladım gitti. Erteledim hayatımı boşluklar içinde. Ben buradayım. Onlar ise çok ileride.